Sod süperoksit dismutaz enzim. Vücuttaki bütün serbest radikalleri zararsız hale getirir. Şimdi çok çok tehlikeli kademe kademe serbest radikaller var. Süperoksit dis, süperoksijen anyonu en tehlikeli serbest radikal. İki eksi elektron yüklü bir oksijen. Tek molekül. Onu sadece süperoksit dismutaz zararsız hale getirir. Çok tehlikeli. Ondan sonra hidroksit, peroksit, nitrik oksit vesaire vesaire diğer diğerleri gelir. Diğerlerine katalaz, glutatyon yok eder. Ama süper oksijen anyonu çok tehlikeli. Onu daha az tehlikeli olan hidroksit, hidrojen peroksit de dönüştürür bu sod, süperoksit dismutaz enzim. Biz onun kapsülünü ürettik.